Siz tam şu anda daha büyük bir amaç için buradasınız. Bu bir tesadüf değil. Bu bir tesadüf değil. Bu ilahi bir çağrıdır. İçinizdeki bir şeyi uyandırmak için ruhsal bir davettir. Bu video sadece bir mesaj değil, ruhunuzun sessizce sorduğu sorulara bir cevaptır. Tanrı, siz göremeseniz bile hayatınızın detaylarında çalışmaktadır. Bir duraklama, bekleme, hatta deneme gibi görünen şey yeni bir döngüye hazırlık olabilir. Perde arkasında muhteşem bir şey hazırlanıyor ve bugüne kadar attığınız her adım, özellikle de sabır ve özdenetim gerektirenler takdir ediliyor. İçinizdeki her şeyin bir tepki vermenizi istediği, ancak daha derinlerde bir şeyin sakin ol diye fısıldadığı durumlarla hiç karşılaştınız mı? Ve dünya onun sessizliğini zayıflık olarak yorumladığında bile gökler bunu bir güç olarak kaydetti. Duygusal tuzaklara düşmemeyi, size ait olmayan kavgalara enerji harcamamayı seçmeniz fark edilmedi. Bu içerik, kelimelerin ötesinde dinlemeye hazır olanlar için hazırlandı. Eğer bu mesajın ruhunuzda yankılandığını hissediyorsanız, bunun nedeni seçilmiş olanlardan olmanızdır. Her şey sizi pes etmeye zorladığında bile kararlı kalanlardansınız. Hazır olun. Alacağınız şey sadece bir teselli sözcüğü değil, yolculuğunuzun bir sonraki aşamasına geçmenizi sağlayacak bir anahtardır. Bundan sonra bu videonun her bölümü ilahi amaçla uyumlu bir şekilde yaşamanın ne anlama geldiğinin daha derin katmanlarını ortaya çıkaracak. Hiçbir kısmı atlamayın, sonuna kadar izleyin. Çünkü bazen her şeyi değiştiren gerçek pek çok kişinin görmezden geldiği şeylerin içinde gizlidir. Hazırsanız başlayalım. Tepki vermemenin zorluğu içinizdeki her şeyin bir cevap için çığlık attığı zamanlar vardı. Kırıcı sözler, haksızlıklar veya kışkırtmalar karşısında sizden ani bir tepki almaya çalışın. İntikam almanın adil göründüğü, acının kökünün bir çığlıkla, bir saldırıyla, sert bir savunmayla duyulmak için haykırdığı durumlar. Ama sonra tüm bu duygusal karmaşanın ortasında o ses geldi. Yumuşak ama sert, senden gelmeyen, senden geçen bir hikmet, cevap verme ve sen itaat ettin. Dünya onun sessizliğini yenilgi olarak yorumlamış olabilir. Hatta bazıları senin korktuğunu, kendini ortaya koyacak cesaretin olmadığını bile düşündü. Ama sadece göklerin gördüğü gerçek farklıydı. Özdenetiminiz korkaklık değil, stratejiydi. Bu bir zayıflık değil, doğaüstü bir güçtü. Çünkü her kışkırtma, özünde insani bir çatışma kisvesi altında gizlenmiş manevi bir tuzaktır.
Düşman sadece tepkinizi değil, aynı zamanda çöküşünüzü de istiyordu. Senin, senin olmayan bir savaşa girmek için lütuf makamını terk etmeni istedim. Ama oyunu gördün ve yüzleşme yalanlarına kanmak yerine barışı seçtiniz. İşte tam da bu karar daha büyük bir krizi yatıştırdı. Başkaları boşuna kavgalarla enerjilerini heba ederken sen aklını, kalbini ve kaderini korudun. Tıpkı zindanda bile kin beslemeyen Yusuf gibi sen de imanını sağlam tuttun. Ve şimdi tıpkı onun gibi o da gizli yerden görünürlük yerine yükseltiliyor. Bu bölüm çatışmadan kaçınmakla ilgili değil, savaşlarınızı akıllıca seçmekle ilgilidir. Çünkü sen ağzını kapattığında Allah senin adına konuşur. Duygularınızı bastırdığınızda cennet sizin lehinize hareket eder. Ve basit bir engelleme gibi görünen şey aslında senin bilmeden zaferinin ön sözünü yazmandı. Görünmez savaş. Bazı savaşlar gürültü yapmaz. Hiçbir izleyicileri yok, alkış almıyorlar. Boş odalarda, sabahın erken saatlerindeki düşüncelerde, şafaktan önce kuruyan gözyaşlarında savaşılır. Hiç kimsenin görmediği savaşlarda savaştın, yutulan acılar, görmezden gelinen hakaretler, sessizce katlanılan ihanetler. Dünya sadece senin dik duruşunu gördü ama her düşüşün ardından verilen her tebessümün bedelini sadece sen ve Tanrı biliyordu. İnsanlar senin gücünü fark ettiler ama kalbini bir arada tutmak zorunda kaldığın, kırılmaması için çabaladığın zamanları görmediler. Tepki vermekle geri çekilmek arasında kaç kez seçim yapmak zorunda kaldığınızı düşünmeden sakinliğinizi yargıladılar ve siz daha zor olan yolu seçtiniz. Seçilmişleri tanımlayan savaş budur, yanılmayın. Sessizliğiniz asla edilgenlik değildi. Her seferinde acı cevabı yuttuğunuzda, özür almadan önce affettiğinizde, içinizdeki her şey ağlamak isterken gülümsediğinizde yüksek seviyede bir ruhsal savaş veriyordunuz. Düşmanın üçüncü denemeden sonra vazgeçeceğine dair iddiası vardı ama sen onuncu denemeye kadar direndin. Savaşamayacak kadar yorgun olduğun anda senin çöküşünü planladı. Ama sen farklı bir gücün olduğunu keşfettin. Artık yapamayacağımızı düşündüğümüz anda ortaya çıkan bir güç. İşte bakış açınızı değiştirecek gerçek. Siz sadece dayandığınızı sanırken Tanrı imanınızın her eylemini kaydediyordu. Karanlık bir vadi gibi görünen şey aslında onun ileri eğitimiydi. Sana karşı oluşturulan silahlar zayıf oldukları için değil, sessiz itaatten kaynaklanan bir korumayla korunduğun için başarılı olamadılar.
Şimdi geriye dönüp bakın ve anlayın. Sizi yok etmeyen o kriz, sizi etkilemeyen o kelime, kaçırılmış gibi görünen o fırsat, her şey sizi yeni bir seviyeye taşımak için düzenlenmişti. Sen tesadüfen hayatta kalmadın, seni bilerek korumuşlar. Kimsenin bilmediği bir şekilde yürüttüğünüz bu görünmez savaş, görünür zaferinizin temeli olmaya hazırlanıyor. Çünkü Allah bir işi yaparken sadece aleni olarak yapılanlara değil, esas olarak gizlice yapılanlara da bakar. Sessiz itaatin gücü Tanrı harekete geçmemizi söylediğinde, harekete geçmekte ve beklememizi söylediğinde sakin kalmakta dönüştürücü bir güç vardır. Gerçek itaat kör bir eylem değil, gözlerimizin görebildiğinin ötesini gördüğünü kabul eden ilahi sese karşı bilinçli bir tepkidir. Kaç kez durumları zorlama ihtiyacı hissettiniz? İşlemleri hızlandırmak için mi? Tanrı'nın sessizliği çok uzun sürdüğü için dizginleri ele almak mı? Bunlar imanın en derinden sınandığı kritik anlardır. İtaat, dürtüsel eylemden daha pahalıya mal olur. İçimizde çığlık atan kaygıya her gün ölmemizi gerektirir. Hiç fark ettiniz mi? En büyük yenilgiler çoğu zaman duygusal tepkilerle alınan kararlarla başlar. En sağlam zaferler tüm insan mantığına aykırı olarak Tanrı'nın zamanlamasına güvenmeyi seçtiğimiz anlardan doğar. Hapishanedeki Yusuf, Saul tarafından kovalanan Davut, Getsemani'deki İsa. Hepsinin ortak noktası şu: İtaat yücelikten önce gelir. Ama çok az kişinin anladığı bir sır var. Sessizce, seyirci olmadan, anında tanınmadan itaat ettiğinizde hiçbir düşmanın itiraz edemeyeceği manevi bir otorite biriktirirsiniz. Dürtülerinize söylediğiniz her hayır, ilahi iradeye verdiğiniz her evet, saçma görünse bile içinizde gelecek olan bereketi sürdürebilecek bir karakter inşa ediyordu. Sessiz itaat aynı anda iki mucize yaratır. Bizi doğru görünen ama yıkıma yol açacak yollardan korur ve daha önce hazır olmadığımız vaatleri miras almaya hazırlar. Sadece beklediğinizi sandığınız o an aslında Tanrı'nın içinizde çalışmasıydı ve kapı açıldığında sadece içeri girmekle kalmıyorsunuz, aynı zamanda orada kalıyorsunuz. Yani bugün geriye dönüp baktığınızda nihayet anlayabiliyorsunuz. O zayıflık gibi görünen teslimiyet aslında bir güçmüş. Yenilgiye benzeyen o sessizlik bir stratejiydi. Ve dünyanın görmediği şey, küçük günlük eylemlerdeki sadakatiniz, tam da sizi bu saate konumlandıran şeydi. İtaat asla boşa gitmez. Her zaman Tanrı'nın bizi götürmek istediği yere götürür. Sabırsızlığımızın kaçmak istediği yere değil.
Seçilmişlerin ödülü sonuç alamadan itaat ederken neyin hazırlandığını anlamanın zamanı geldi. Karanlığa ekilen her sadakat tohumu ilahi amacın ışığında çiçek açmak üzeredir. Senin bekleme dediğine Allah hazırlık dedi. Gecikme olarak yorumladığınız şey korunmadır. Değişmez bir manevi yasa vardır. İtaat terfiyi doğurur. Dünyanın sunduğu geçici ve gürültülü terfi değil, tahttan inen, gelişi sessiz ama kalıcılığı sarsılmaz olan terfi. Birçokları kestirme yolların peşinde koşarken sen dar yolda kaldın. Başkaları anlık çıkarlar uğruna prensipleri çiğnerken sen dürüstlüğünü korudun. Şimdi çalınamayanı biçeceksin. Dikkat edin, sizi yok etmeye çalışan durumlar yükselişinize giden basamaklarınız haline geliyor. Lanet olsun diye söylenen sözler Allah tarafından berekete dönüştürülüyor. Kapanan kapılar aslında doğru gibi görünen ama tuzaklara giden yollara karşı birer korumaymış. Her şey onun lehine işledi, şans eseri değil, arkasında hikayesini destekleyen bir itaat olduğu için işte ilahi adaletin tecellisidir bu. Cennet her parçayı yerli yerine koyuyor. Sana şüpheyle yaklaşanlar mucizene şahit olacaklar. Geri dönüşü olmayan gibi görünen durumlar doğaüstü bir şekilde yeniden düzenlenecektir. Başkalarından daha fazlasını hak ettiğin için değil, mantıklı olmadığında güvenmeyi seçtiğin için. Ancak dikkat edin, seçilenlerin ödülü sadece almakla ilgili değildir, olmakla ilgilidir. Bu süreçte Allah sadece sizin için bereket hazırlamakla kalmıyor, sizi berekete hazırlıyordu. Zorlukların ocağında dövülen karakter, artık bozulmadan gelecekteki büyüklüğü sürdürebilecek kapasitededir. Böylece dönüm noktası geldiğinde ki gelecek hiçbir şeyin boşa olmadığını anlayacaksınız. Ne gözyaşları, ne cevapsız geceler, ne de görünürdeki durgun günler. Her şey perde arkasında ilahi eller tarafından örülüyordu. Gelecek olan mükafat sadece maddi olmayacak, her şeyin aleyhine olduğu bir zamanda sarsılmaz kalmış bir imanın gözle görülür bir tezahürü olacaktır. Bu kadar inanmanın ardından görmenin zamanı geldi. Ama unutmayın, en büyük mükafat Allah'ın size verdiklerinde değil, bu yolculuk boyunca sizi ne hale getirdiğindedir. Sen dönüştün ve bunu hiçbir düşman sizden alamaz. Sadakatin mirası yaşadığınız sadece bir geçme sınavı değil, bir mirasın temeliydi. Her itaat eylemi, her stratejik sessizlik anı, gizlice dökülen her gözyaşı, görebildiğinizden daha büyük bir hikayeyi yazıyordu. Şimdi yolculuğunuzun sizden sonra gelenler için nasıl bir mirasa dönüşeceğini anlamanın zamanı geldi. Derin bir manevi ilke vardır. Seçimlerimiz bizi tek başına etkilemez. Nesiller boyunca yankılanırlar.
Dürtüsellik, sabırsızlık veya duygusal kontrolden çıkma döngülerini kırmaya karar verdiğinizde anlık bir sorunu çözmekten daha fazlasını yapıyordunuz. Soyunuzun gidişatını değiştiriyordunuz. İtaati bir zamanlar duvarların olduğu yerlerde gedikler açtı. Senin sadakatin, senin soyundan gelenlerin, senin hazırladığının farkında olmadan takip edecekleri yolları açtı. Jose'ye bir kez daha bakın. Mısır'da dürüstlüğü koruma kararı onu sadece saraya sokmakla kalmadı. Aynı zamanda kendisine ihanet eden kardeşler de dahil olmak üzere bütün milletleri açlıktan kurtardı. Kişisel bir acı ve zafer öyküsü gibi görünen şey, Tanrı halkının korunmasında önemli bir bölüm haline geldi. Hayatınız için de durum aynıdır. Seçimlerinizin gerçek etkisi, bugün ölçebileceğiniz şeylerin çok ötesine geçer. Bundan sonra adımlarınıza rehberlik etmesi gereken gerçek şudur. Siz dikmediğiniz ağaçlardan, sadık atalarınızdan miras kalan meyveleri biçiyorsunuz ve aynı zamanda başkalarının da meyvesini biçeceği tohumları ekiyorsunuz. İşte ilahi planın güzelliği. Hiçbir şey boşa gitmiyor. Hiçbir iman amelini unutmayız. Hiçbir gözyaşı boşluğa düşmez. O yüzden vaadin gerçekleştiğini gördüğünüzde şunu hatırlayın. Bu sadece sizinle ilgili değil. Hikayeniz aracılığıyla ulaşılacak herkesle ilgilidir. Zaferiniz, başkalarının kendi vadilerinde yol gösterici bir harita olacak. Sizin şahitliğiniz, henüz yolda olanların karanlık yollarını aydınlatacak bir ışık olacaktır. Bu, seçilmişlerin yükü ve ayrıcalığıdır. Bizler sadece kendi yararımıza değil, bereketin kanalları olmamız için de bereketlendiriliyoruz. Tanrı'nın şu anda hayatınızda yaptığı şey, gözlerinizin görebildiğinden daha büyüktür. Henüz yapılmamış duaların cevabı, henüz ortaya çıkmamış sorunların çözümü olarak konumlandırılıyorsunuz. Ve tam gerçekleşme günü geldiğinde her adımın, her bekleyişin, dürtüye söylenen her hayırın neden gerekli olduğunu anlayacaksın. Sizi sadece gideceğiniz yere götürmek için değil, aynı zamanda kaybolmadan o yeri yaşayabilen bir insana dönüştürmek için. İşte nihai ödül. Bu süreçte yalnızca bereketi değil, aynı zamanda sonsuz anlamı da taşıyan biri haline gelmek. Mirası çoktan başladı ve zaferi görüldükten uzun süre sonra bile hatırlanacaktır. Yeni seviyelere ulaşma çağrısı şimdiye kadarki yolculuk sadece bir hazırlıktı. Yaşadığınız her şey, sessiz savaşlar, görünmez zaferler, itaatte öğrenilen dersler, gelecekte olacaklar için gerekli bir eğitimdi.
Şimdi Tanrı sizi yeni bir ruhsal düzeye çağırıyor. Kurallar değişiyor ve inanç yeni bir teslimiyet düzeyi gerektiriyor. Zaten gizli ilimlerde sadık olabileceğinizi kanıtladınız. Şimdi görünürlük açısından test edilecek. Beklemeyi bildiğini çoktan gösterdi. Şimdi ilahi ivmeyi yönetmeyi öğrenmeniz gerekecek. Vadide öğrendiğiniz prensipler zirvede de gerekli olacaktır. Çünkü vadi ayakta tutan karakter, başarının kendisinden daha önemlidir. İşte bu birçok kişinin tökezlediği andır. Fırsat eksikliğinden değil, geçmişin yöntemlerine fazla aşinalıktan. Bir seviyede işe yarayan şey, bir sonraki seviyede işe yaramayabilir. Dün dağları yerinden oynatan inancın, bugünün devleriyle yüzleşebilmek için yenilenmesi gerekecek. Karmel Dağı'ndaki İlyas'a bakın, daha sonraları kamuya açık mucizeler gerçekleştiren aynı peygamberin, Tanrı'nın sesini o sakin ve yumuşak fısıltıda duymaya ihtiyacı vardı. İki farklı deneyim, aynı Tanrı adamı, senin için de aynı şey geçerli olacak. Şu ana kadar zafer getiren manevi stratejiler sizi ileriye taşıyacak olanlarla aynı olmayabilir. Yeni bir derinlikle dinlemenin zamanı geldi. Bu yeni bölümün zorluğu şudur. Zamanı ayırt etme yeteneğiniz, inancınız kadar önemli olacaktır. Anında itaatin binlerce saatlik insan muhakemesinden daha değerli olduğu bir boyutta faaliyet göstermeye davet ediliyorsunuz. Hesaplanmış riskin yerini doğaüstü olana duyulan mutlak güven aldı. Ancak dikkat edin, bu görüşme performansla ilgili değil, yakınlıkla ilgili. Önemli olan daha fazlasını yapmak değil, daha iyi dinlemektir. Bir sonraki aşama insan çabasıyla değil, ruhsal uyumla gerçekleşecektir. Açılacak kapılar sizin kişisel parlaklığınıza değil, sizi gönderenin yüceliğini yansıtma yeteneğinize cevap verecektir. O halde hazır olun. Seni sessizlikte eğiten aynı Tanrı seni beyan anına hazırlıyor. Beklerken sizi ayakta tutan aynı inanca şimdi hasadı yönetmek için de ihtiyaç duyulacak. Her zaman inandığınız şeyi görmeye başlayacaksınız. Ancak henüz deneyimlemediklerinizi yaşamak için yeni bir lütufa ihtiyacınız olacak. Seçilmişlerin paradoksu budur. İnsan ne kadar yükseğe tırmanırsa kökü de o kadar derin olmalıdır. Görünürlük arttıkça duanın gizli hayatı daha da önemli hale gelir. Önünüzde sizi bekleyen şey, öğrendiğiniz her şeyi talep edecek ve hala öğrenmeniz gereken her şeyi ortaya çıkaracaktır. Çağrı yapıldı, karar sizin. Bu saate hazırlanmıştınız. Şimdi ilerleyelim.
Döngü tamamlanıyor. Yolculuk devam ediyor. Bu mesajımızın sonuna ulaştık. Ancak sürecinizin sonuna gelmedik. Ruhunuzda yankılanan her kelime yeni bir iman seviyesine girmeniz için bir davetti. Başlangıçta özdenetim çağrısı olarak başlayan şey, gelecek zamanlar için manevi bir hayatta kalma kılavuzu haline geldi. Artık anlamışsınızdır ki sessizliğiniz bir stratejiydi. İnsan tepkisini her bastırdığınızda ilahi yanıtı serbest bırakıyordunuz. Bekleyişiniz bir yatırımdı. Kaybolmuş gibi görünen zaman, Tanrı'nın karakterinizi geliştirdiği verimli topraktı itaatiniz bir miras yarattı. Kimsenin görmediği seçimler, başkalarının yaşayacağı hikayeler yazıyor ama bu bir veda değil, bir dönüm noktasıdır. Bu sözlerle vahiy getiren aynı meshedilme, kalbinizi yeniden izlediğinizde, yeniden okuduğunuzda ve yeniden keşfettiğinizde konuşmaya devam edecektir. Bu içeriğe ihtiyaç duyduğunuz kadar çok kez geri dönün, çünkü her yeniden ziyaret yolculuğunuza yeni bir ışık getirecektir. Şimdi harekete geçme sırası sizde. Mücadelelerinin bir amacı olduğunu duymaya acilen ihtiyaç duyan herkesle bu mesajı paylaşın. Disiplinim benim korumamdır ifadesini bu çağrıyı benimsediğinizi belirten bir beyan olarak yorumlayın. Yolculuğunuzun sonraki adımlarına yönelik rehberlik almaya devam etmek için kaydolun. Sunak hazırlandı. Tohum ekildi. Bu keşifle ne yapacağınız, gelecek sezon ne biçeceğinizi belirleyecek. Son söz bu sayfada değil, cevabınızda. Ve inanıyorum ki olağanüstü olacak. Yakında görüşmek üzere savaşçı. Yolculuk daha yeni başlıyor.